Ee, şöyle bir kısa tespit üzerinden bir soru ve yorumunuzu rica edeceğim hocam. Ee, önceden anti-Amerikancı olarak bilinen, işte hatta her yıl altıncı filoyu denizlere dökmüş olan deniz gezmişleri anan solcular, göründüğü kadarıyla dönem itibariyle Amerikancı olmuş. Anti-Amerikancı olanlar Amerikancı olmuş durumda. Ve bunu da hiç saklamadan, işte danışman seçerek, başka seçim yardımları alarak.
Değil mi?
Eskiden solculara Moskov tohumu diye hakaret edip yaklaşan sağcılar da Rusyacı olmuş durumda.
Evet. <laughs>
Hatta yani şu bir iki örnek daha, işte e, <clears throat> mesela eski devrimciler, eski solcular muhafazakar bir hale gelmişken, statükocu bir haldeyken, eskiden muhafazakar olanlar da ülkede şimdi bir devrim yapma iddiasında.
Evet.
Ülkücüler, ülkücüleri vuruyor. Alevilerle geçmişte sorunları olduğu bilinen M H P'nin e, başkanı Sayın Devlet Bahçeli, Alevileri sahiplenen bir konuşma yaptıktan sonra bir de işte cemevi için arsa tahsis ediyor.
Evet.
Şimdi normalde olsa bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu diyebileceğimiz bu tepe takla oluşun sebebi nedir? Yani bu sadece siyasetin omur, omurgasız olmasıyla alakalı mıdır?
Şudur.
Ee, yoksa başka nasıl yorumlamamız gerekiyor? Üstüne üstlük yani daha kritik olan kısmı da insanların bu duruma hiç şaşırmamış olması.
Evet.
Yani halkın, oy verenlerin, seçmenlerin hiç şaşırmamış olması.
Evet.
Ne söylemek istersiniz bu konuda?
Aslında şöyle tabii, e, Türkiye halkının ortalaması çok e, feraseti yüksek, e, sağduyusu yüksek. E, dolayısıyla hani genelde öyle bir şaşırmama çok doğal. E, çünkü şuradan e, başlayarak gidelim, sondan yine. E, şunu düzelteyim. Devlet Bey'in hiçbir zaman Alevilerle bir sorunu olmadı.
Yok yok. M H P geçmişte öyle biliniyor dedim.
E, Devlet Bey'in, M H P'nin de olmadı. M H P'nin ya da Devlet Bey'in e, Alevi, Sünni veya hangi neredense e, ülkeye zarar veren, ülkenin altına dinamit koyan insanlarla sıkıntısı oldu. Evet. Dolayısıyla yani ben mesela televizyonlarda burada onu da söyleyelim. Alevi Sünniyim dedim bir gün. Bir hanımefendi dedi ki o nasıl oluyor? Dedi ki başka türlüsü olabilir mi hanımefendi? Ali'nin evinden sünnet olur, sünnet Ali'nin evinden olur. Başka nasıl olur ki zaten? Bakın bizi nasıl ayrıştırdılar. Biz aynı yerdeniz. Biz Horasan köklüyüz. Asli unsuru bu devletin, bu devletin kurucularının hepsi Alevi Sünni. Ama bu ülkede e, bir kesimi Emevi yapı etkiledi ve sözde onlar kendini Sünni zannetmeye başladı. E, Bir kesimi Şii yapı etkiledi, onlar kendini Alevi demeye. Böyle, böyle ayrıştırdılar bizi. Halbuki biz biriz. Şimdi bakın bugün o noktaya geliyoruz ve Devlet Bey de bunu çok güzel yerine koyuyor. Yani ben üç dört yıl önce hazırlığı yapılmış, şu anda henüz resmileşmemiş ama bugün basın açıklamasında duyduğumuz Hayder var. Horasan aklını yeniden yerleştirme derneği. Cumhurbaşkanımız iki bin yirmi on Kasım'da diyor ki Atatürk'ün ilim ve akıl mirasını takip edeceğiz. Neyi söylüyor? Horasan'ı söylüyor. E, kime söylüyor? E, işte bakın e, Bu ülkede e, e, hepimiz gibi olan vatandaşı e, bir tarafa doğru kaydıran o Emevi yapıya doğru söylüyor. Yani nakilci yapıya söylüyor. Akıl ve ilmi takip edeceğiz diye. E, dolayısıyla e, e, aslında e, durum bu. E, o yüzden de Türk milletinin büyük çoğunluğu buna şaşırmıyor. E, ben hep şu iddiadaydım. Bu milletin büyük çoğunluğu vicdanlı ve akıllıdır. Hakikati koyduğunuz zaman çevresinde buluşur. İşte buluşuyor. Çünkü bugüne kadar kimse söyleyemedi bunları. Söylemedi. Ortamı da yoktu. Yani Devlet Bey böyle düşünüyor olsa da bugüne kadar işte Horasan Federasyonu'na bir şey bağışlamak gibi bir durum ortaya koysa ne olacak? Havada kalacaktı. Bir anlamı olmayacaktı. Çünkü devletin e, organizasyonu içerisinde <clears throat> o gücümüz henüz yoktu. Bugün bile tehdit etmiyorlar mı? Bakın bugün bile Sayın Cumhurbaşkanı'na Alevi açılımının ertesi günü, iş günü açısından söylüyorum. Cuma günü Alevi açılımı açıklandı. Pazartesi günü YÖK Başkanı Alevi katlinin altına vurulmuş mührü hediye etti Cumhurbaşkanı. Ee, bunu çok toplumumuz görmüyor. Veya başka bir örnek vereyim. Ee, Cumhurbaşkanımız, tesadüf değil bu. Okullar açılmadan üç dört gün önce diyor ki e, o sıvı, işte buradan da yasakçı olduğu için böyle kelimeler kullanıyoruz. E, o sıvı zorunlu değildir. üç dört gün sonra okullar açıyor. Milli Eğitim Müdürleri, okul müdürlerinin tam hepsi sanki zorunluymuş gibi davranıyor. E, dolayısıyla bunu buradan görmek lazım. Geri kalanına gelelim. Öbür Amerika-Rusya meselesine gelelim. Şimdi e, Sovyetler Birliği'ne ve o komünist rejime evet sağ kesim karşıydı. Ama Sovyetler Birliği dönüştü, Rusya oldu. E, Rusya bugün e, her şeyiyle bize yakın ve benim iddiam bu biliyorsunuz. Ortodoksların e, çok yakın zamanda yani altı yüz ona kadar Müslüman olanlarla altı yüz ondan sonra Müslüman olanlar birleşiyor diyorum ya. Dolayısıyla çok açık bu benim açımdan. E, üç beş yani bunlara insanlar e, e, tuhaf geliyor, çok abartı geliyor ama öyle değil. Göreceğiz üç beş sene sonra ki zaten bugün görüyoruz. Ben bunu senelerdir söylüyordum. Bu sene Putin'in yaptıklarını Allah aşkına bir bakın. Herkes dikkat etsin yani neler yapıyor. Ee, İslam'a e, sosyal medyada hakaret Türkiye'de cezası yok. Rusya'da iki ile on yıl arası cezası var artık. Ee, şey Amerika nedir o? Güney Kıbrıs'tan e, e, ambargoyu kaldırdığını açıklıyor. Aynı gün e, Putin Güney Kıbrıs'a Müslüman e, büyükelçi atıyor. E, işte Lavrov'un açıklaması, İslam İşbirliği'ne başvurduk, İslam'ı öğrenmek için doküman kitap istiyoruz diyor adam. Daha ne desin yani? Dolayısıyla bu normal. Ama demin söyledim ya, aynen tam da denk geliyor aslında söylediğim şeye. O kendini sol gösteren adamlar aslında sol değil. Öyle her yere oynuyorlar ki çok doğal onların bugün e, Amerikancı kesilmiş olmaları. Ama onlar bakın, şimdi ne dedin? Deniz gezmişler altıncı filo dedin değil mi? Ya onlar Deniz Gezmiş'in asılmasına el kaldırdılar. El kaldırdılar bunlar Deniz Gezmiş'in asılmasına. Astılar, sonra her yıl Deniz Gezmişleri andılar. Hiç utanmıyorlar, hala danıyorlar. Hiç utanmıyorlar.
Yani bunun çok küçük örnekleri verilebilir. Ee, bak bir tane basit örneğini vereyim. Çok alakasız gibi görünecek ama ben Kadıköy'de oturuyorum. Yıllardır Kadıköy'ün en önemli meselelerinden bir tanesiydi. Ee, yani Kadıköylü'nün ifadesi ağzımdan kaçacak diye korkuyorum. Kurbağalıdere diyelim. Ondan sonra e, ve e, e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkan adayı, çünkü ben iki bin dokuzda bir aday olma durumum vardı. Böyle inceledim. Dört seçim arka arkaya demiş ki Kurbağalıdere'yi temizleyeceğim. Dördünü de yapmamış. Yani zaten dört seçim arka arkaya taahhüt etmesi, taahhüt edip yapmadığı anlamına geliyor değil mi? iki bin onda Büyükşehir Kanunu değişti. Akabinde Büyükşehir oraya el attı. Orayla ilgili ön çalışmaları başlattı falan. iki bin on üçte hepiniz hatırlayacaksınız, Gezi'den sonra yabancı gazeteciler falan geldi. H D P'liler, M D P'liler o kuş dilinde e, parkın orada bir eylem yaptılar. E, Büyükşehir Kurbağalıdere'yi temizlemiyor. Bunlar böyle utanmaz adamlar yani. Çok net söylüyorum. Utanmazlık bu yani çünkü. Ben yanlarından geçen de söyledim o gün. E, o gün oradan geçtim o caddeden, Kuşdili Parkı'nın önünden. Siz dedim utanmazsınız, yüzlerine bakar. E, yani böyleler. O yüzden onların yalpalaması o kadar doğal ki e, karakterleri bu zaten. E, her tarafa yalpalamak e, ve kendi hedefleri, kendi daha doğrusu ağababalarının, krallarının hedefleri için her şeyi mübah saymak. E, bunların işi. Bunlar biliyorsunuz mesela e, yani bir Müslüman adam, siyasetçi de olsa, cumhurbaşkanı olsa, bilmem ne de olsa bir işe başlarken besmele çeker değil mi? Bunlar yıllarca bunu eleştirdiler. Ben hatırlıyorum o şeyin sahibi, bir şirketin, otobüs şirketinin de sahibi Kaleli. Ee, bir böyle Cumhuriyet Halk Partisi bir şey yapıyor, pasta kesiyorlar. Böyle dalga geçer gibi. Bismillahirrahmanirrahim yapıyor falan. Böyle adamlar bunlar yani.